Kayseri'de bulunan Soğanlı Vadisi, Nevşehir'in Kapadokya bölgesine olan benzerliğiyle dikkat çekiyor. Roma döneminden kalma tarihi kiliseleriyle de ön plana çıkan vadinin tanıtımı ve korunması için çalışmalara başlandı.
Soğanlı Vadisi, Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesine bağlı Soğanlı Köyü'nün önemli sembollerinden biri. Vadi, peri bacalarına benzer yapıları kadar Roma döneminden kalma tarihi kiliseleriyle dikkat çekiyor. Bölgenin tanıtımı ve korunması için yeni adımlar atılıyor.
Kayseri'yi tüm dünyanın tanıması, turizmin burada tekrardan başlaması, bu güzellikleri herkesin görmesini istedik ve çalışmalara başladık. Önümüzdeki yaz bambaşka bir Soğanlı'da olacağız.
Büyükşehir Belediyesi ve Valilik tarafından ortak yürütülen projeyle vadi yeni çehresine kavuşacak. Merkeze yalnızca 80 kilometre uzaklıkta olan vadide çevre düzenlemelerinin yanında tarihi yapılarda restore edilecek.
Soğanlı Vadisi bizim için bulunmaz bir hazine. İnşallah bunu değişik etkinliklerle kamuoyunun bilgilerine sunmak, görüşüne sunmak, burada turizmin en güzel aktörü ve destinasyonu haline getirmek bizim için olmazsa olmaz.
Çalışmalarla vadinin gözde turizm mekanları arasında yer alması hedefleniyor.